Kemal Kılıçdaroğlu peygamber soyundan geliyormuş efendim. Siz katılıyor musunuz bu açıklamaya? C H P'li milletvekili açıkladı.
Yani nereden bilebilirim ki yani?
Soruyoruz efendim vatandaşa. İnandırıcı geldi mi size?
Yok.
Sizce geliyor mudur peygamber soyundan Kılıçdaroğlu?
Hepimiz Adem peygamberden geliyoruz zaten. Çok saçma.
Yerimiz belli.
Yani hepimiz insanız. Yani televizyonda haberlerde öyle söylüyorlar ama nereden bilebiliriz ki yani biz e, tanımadığımız.
Efendim C H P'li milletvekili söyledi, açıklamayı yaptı. Dedi ki bizim genel başkanımız e, peygamber soyundan geliyor.
Bilmiyorum.
Aynı zamanda dedesinin e, türbesi de Alaşehir'de, Manisa Alaşe- Alaşehir'deymiş.
Bilmiyorum, hiçbir bilgim yok yani. Bilmiyorum. Herkes diyor bir peygamber soyundan geliyorum diyor. Hepimiz peygamber soyundan geliyoruz. Adem peygamberden <laughs> geliyoruz. Ne diyebilirim ki yani? O olsa ne olur, olmasa ne olur ayrıca.
Hayır, değişmez mi sizce bu durum? Mesela oy ver, verenler bir peygamber soyundan gelen birine oy verelim be kardeşim falan.
Hayır. Niye değişsin ki?
Siz neye göre oy verirsiniz? Mesela peygamber soyundan geliyor olsaydı oy vermez miydiniz Kılıçdaroğlu'na?
Ya benim için peygamber soyundan gelip gelmemesi mühim değil ki. Ülkeyi güzel yönetmesi lazım.
Yönetir mi sizce Kılıçdaroğlu?
Ya Kılıçdaroğlu ne bileyim, bilmiyorum ki şimdi geçmişten çok zor soru sordunuz ya.
Çok mu zor?
<laughs> Zor. Şimdi yani ne diyebilirim ki?
İstediğinizi söyleyebilirsiniz efendim. Kameramız ve mikrofonumuz size açık.
Yani biz C H P zamanında yani çok böyle hani şu andaki tamam herkes çok maddi sıkıntı çekiyor ama gene idare ediyoruz ama e, C H P zamanında da çok biz sıkıntılar çektik. Hani o İSKİ davası, Ergun Göknel, çöp, çöpler, e, susuzluk.
Hı hı. Meşhur.
Benim kızım suda boğuldu yani o dördüncü katta oturuyordum Fatih'te. Yani onların da o zamanlar çok bilmiyorum ki görevlerini iyi yapmadıklarını düşünüyorum. Onun için zaten yirmi seneden beri AK Parti şey yapıyor. Genelde insanlar kimseye güvenmiyor artık. C H P'ye güven kalmadı. Yani onu kıra, kırabilmeleri bilmiyorum yani. yirmi sene oldu hala bir e, şey iktidar değişmiyor. Neden değişmiyor? O, o önceki yaptıkları hatalar yüzünden. E şimdi de yani o, yerine gelebilecek iyi bir muhalefet partisi lazım. İnsanlar hani onları hiç unutmuyor. O eskiden çektiklerimizi unutmuyor. Ben unutmuyorum şahsen yani. Benim kızım bir kova suda boğuldu yani. Nasıl unutayım?
Rahmet olsun efendim.
Ölmedi.
Ha öyle mi? Hayır, yaş...
Ölmedi. A- ağzı mosmor oldu böyle.
Boğuldu dediniz ya o yüzden. He. Durumu iyi ama değil mi?
Yani çöp yok yok bir şey yok. İngilizce öğretmeni oldu.
Şükür olsun. Çok güzel, ne güzel.
Yani çöpler dağ gibi Fatih'te böyle tepe komşular e, para toplayıp da E, kamyon çağırıp da çöpleri topladılar. Yani su haftada bir gün geliyordu, o da iplik gibi, o da tuvalete kadar geliyordu. Şimdi ben o Ergün Göknel'i hiç mesela affedemiyorum yani. Keşke ne bileyim, şimdi öyle bir muhalefet gelmez, gelmesi lazım ki daha iyi hizmet etsin. Daha şey yapsın yani. Onun için yirmi seneden beri hala şimdi suyumuz akıyor. Yani elhamdülillah geçiniyoruz rahat rahat yani. Ne bileyim, ne diyeyim.
Peki o dönem mi iyiydi, bu dönem mi iyi?
Yani şimdi her şey bolluk var. Şimdi şeyden, pandemiden dolayı tabii her şey pahalandı. Ama gene de
Ama tüm dünyada var bu. Mesela şu anda Amerika'da enflasyon en zirve dönemini yaşıyor. Son iki üç yıldır. Yani bu sıkıntıyı sadece Türkiye yaşamıyor, onu demek istiyorum.
doğru, doğru.
Avrupa yaşıyor, efendime söyleyeyim Amerika yaşıyor.
Var ama pandemi var ama nasıl olmasın ki sıkıntı yani. Mecburen bir sıkıntı var. Yani ne diyebilirim ki bilmiyorum yani, ben o konularda fazla bilgim yok. Sadece yaşadıklarımı söyleyebilirim. Yani o zaman mesela bir kiralık ev arıyorduk, bir kiralık ev bulamıyordum ya. Böyle, var mı böyle bir şey? Ben yeni evlendim, altı ay annemin evinde oturmak zorunda kaldım. Bir kiralık ev bile bulamadık o zaman yani. Hani paran olsa bile bir ev bulamıyordun. Hani şimdi ev var tabii pahalı. Şimdi çok pahalandı. Mesela şu, ben ev, ev aldım ama ev almadım. İyi ki almışım yani. E, mesela önceki ev sahibim çıkarmış kiracısını. Geçen gün benim üst katımda oturanla konuştum. Ondan sonra çıkarmış, daha pahalıya kirayı vermiş. Yani tabii pahalılık var ama bilmiyorum. Şimdi devlet de çok fakirlere de yardım ediyor. Sosyal yardımlar da var. Görüyoruz onları da. Ne bileyim, bilmiyorum ki. Ben sadece yaşadıklarımı anlatabilirim yani. Başka bir şey anlatamam. Tabii ki isteriz herkes e, sosyal hakları güzel olsun. Daha güzel şartlarda yaşayabilelim. Ama şu anda yani ben bile emekli olduğum halde ben bile sıkılıyorum yani bayağı bir.
Zor geçiniyorsun.
E, yani idare ediyoruz yani. Biz çocukluğumuzda da çok fakirlik çektik, çok sıkıntılar çektik. Şimdi yani sıkıntı çekmeye alışık bir insanız. Yani makarna da yeriz, kuru ekmek de yeriz, idare ederiz. Yani onu ilk önce faturalarımızı ödüyoruz, sonra şeylerimizi ödüyoruz. Şimdi tabii eskisi gibi mesela e, telefonumuz yoktu, telefon faturası veriyoruz. Daha her şey daha şey yani. Hani çamaşır makineleri yoktu, bulaşık makineleri yoktu. Ee, daha şey yani ne bileyim, bilmiyorum o kadar.
Soyundan geliyormuş efendim. Bu duruma katılıyor musunuz?
Kesinlikle.
Peygamber soyundan mı geliyor?
Hayır.
Nereden geliyor peki efendim?
Bu adamın ben Müslüman olduğuna inanmıyorum.
Neden?
Haçlıları çalışıyor. Batı'ya çalışıyor.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Çünkü ben size şöyle söyleyeyim. Ee, ne diyordu bir programda? Bu ülkeye diyordu, E, a- yani Allah'ı falan böyle kesinlikle ka- dinsiz siyaset, dinsiz siyaset getireceğiz diyordu. Dinsiz siyaset ne demek ya? Ne demek? Ben size soruyorum.
Yani dini siyasete katmayacağız mı diyor.
Bak ben size şöyle bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Ee, bugün eğer ki dini siyasete katmazsan dinsiz bir siyaset olur. Dinsiz bir siyasetin de vatandaşa hiçbir yararı olmaz. Başka bir şey demiyorum.
Hiç duymadım dediğim gibi. Bir fikrim yok, yorum yapamayacağım.
Siz inanıyor musunuz peki peygamber soyundan geldiğine?
İnanamadım, ikna olamadım açıkçası.
Yani sizce böyle bir e, açıklamanın gelmesi e, sizin için ne ifade ediyor?
Ya zaten C H P yıllardır tribünlere oynuyor. Hani ısrarla bir AK Parti'nin dini alet ettiğini savunuyorlar ya. Asıl bunu kendileri yapıyor. Tıpkı Ekrem İmamoğlu'nun seçim zamanı Yasin okuması gibi. O yüzden hani şaşırmıyorum yaptıkları açıklama.
Amaç ne olabilir?
Amaç ne? Yani sonuçta AK Parti'nin dini kesimden oy alıp başa geldiğini düşündüğü için o bölümü etkilemeye çalışıyorlar.
Başarılı olur mu bu açıklamalarla?
Olamaz. Olamaz.
Efendim?
Olamaz.
Emin misiniz?
Eminiz. Olamaz. Zannetmiyorum yani.
Ama İmamoğlu başarılı oldu.
Evet oldu. Açıklamalarıyla başarılı olamaz dedim. Yani başa gelemez anlamında demedim onu.
Evet. Yasin okumasına ne diyorsunuz İmamoğlu'nun?
Demiyorum okuyabilir ama bunu AK Partili bir vekil yaptığında dini alet ediyor oluyor. Ama C H P'de herhangi biri yaptığında böyle bir şey olmuyor hiçbir şekilde. Böyle bir algı olmuyor.
Yapabilir deniyor.
Yapabilir. O da okuyabilir, o da okuyabilir yani. Şov haline dönüştürmemek gerekiyor bunu.
Ben Kılıçdaroğlu'nun peygamber soyundan geldiğine asla inanmıyorum. Kılıçdaroğlu'nu da e, siyasetçi olarak çok beğenmiyorum. Yıllardan beri C H P'nin başında duruyor. Diyor ki e, A K P oyları eriyor, C H P oyları tavan yapıyor diye yıllardan beri kendi seçmenini bu şekilde kandırıyor. Bakıyorsunuz on yıldan beri seçimler yapılıyor. Her seçimde aldığı oy belli. Mesela Muharrem İnce, Muharrem İnce C H P'den ayrıldı. Başka parti kurdu. Bakacağız bakalım ne kadar oy aldı. Bül-, e, Adnan Menderes C H P'den ayrıldı. Tek başına parti kurdu, iktidara yürüdü. Bülent Ecevit C H P'den ayrıldı. Tek başına parti kurdu, iktidara yürüdü. A, e, Refah Partisi kapatılınca Tayyip Parti kurdu, iktidara yürüdü. C H P'den ayrılan Muharrem İnce tek, e, Kılıçdaroğlu'na yeni bir parti kursa Kılıçdaroğlu'na Muharrem İnce fark atar diye düşünüyorum.
Ben, ben Kılıçdaroğlu'nu siyasetçi olarak beğenmiyorum. E Y T doksan sekizlerde doksan
Yani peygamber neslinden gelse bile beğenmiyorum diyorsun.
Yok zaten öyle, ben bunun yalan olduğunu düşünüyorum da. Mesela geçe, geçmişte S S K müdürlüğü yaptı. Yaşar Okutan da zamanında e, Sosyal Güvenlik Bakanı'ydı. E Y T'yi bunlar çıkartıyor. Yaşar Okutan bugün C H P milletvekili. Dün gelmiş miting yapıyor. E Y T'nin haklarını isteriz. E Y T'yi sen çıkardın. doksan dokuzda devlet emekli maaşlarını ödeyemeyecek hale geldi. Ne yaptı? Lüksemburg'a gittin, borç para almaya gittin. Ama şimdi E Y T'yi çıkarttılar doksan dokuz yılında. Bugünkü gençler altmış beş yaşında emekli olacak. Bunun sorumlusu kim? doksan dokuzda çıkarılan yasayla bu insanlar altmış beş yaşında emekli olmayacak mı? Süleyman Demirel geçmişte insanları e, otuz sekiz yaşında emekli yapmasaydı eğer, emeklilik yaşı doksan dokuz yıllarında geldiğinde yukarı çıkarılmayacaktı. elli sekiz altmış beş arasında olmayacaktı. Yani eskiden insanlar otuz sekiz yaşında emekli olmasaydı kırk beş, pardon elli elli beş yaşlarında emekli olacaktı günümüzde de. Ama sen geçmişte seçilebilmek için, halktan oy alabilmek için emeklilik yaşını otuz sekize düşürdün. on beş sene çalış, kırk sene maaş al. Ne yaptın? Devletin gider yükünü tavan yaptırdın. doksan dokuzda Ecevit yönetime gelince ne yaptı? Emekli maaşlarını ödemekte zorluk çekince dedi ki E Y T'yi çıkaracağız. Ö T V'yi çıkardı şey yapabilmek için, dengelemek için. Ee, E Y T çıkmış oldu. E şimdi bugün herkes diyor ki İYİ Parti, C H P hepsi diyor ki E Y T'yi haklılığını isteriz. E doksan dokuzda bugünkü C H P milletvekili olan bakan da o kendisi çıkardı. Hem geçmişte böyle yapacaksın hem şimdi böyle diyeceksin. Tribünler oynamaktan başka bir şey değil.
Tilkiye demişler ki tavuk etini sever misin? Demiş güldürmeyin beni.
Ne, ne diyorsunuz efendim bu açıklamaya?
Kendisini öyle layık görüyorsa, peygambere layık görüyorsa peygamber gibi yaşamalı değil mi?
Yani e, peki sizce neden bu açıklamayı yaptı C H P'li vekil?
Siyasi yorum yapmayayım ben devlet memuruyum, hakkını helal et.
Bence yanlış bir şey.
Sizce Kı- Kılıçdaroğlu peygamber soyundan mı geliyor?
Mümkün değildir.
Umre'de de aynı zamanda hüngür hüngür ağlamış efendim kendisi.
Kılıçdaroğlu kendisi mi?
Evet, günahlarını ağlamış.
Gitmiş mi?
İşte yani sözde gitmiş.
Bence gitmemiş.
E gitmiş diyor o vekil, C H P'li vekil.
Gitseydi mutlaka bulurdum ben bir şey. Çünkü ben o tür şeyleri çok kurcalıyorum. Ben gittiğine inanmıyorum.
Emin misiniz?
Eminim.
Yani Kılıçdaroğlu Umre'ye gitmemiş midir?
Gitmemiştir kesinlikle. Gittiğine de inanmıyorum.
Peki sizce C H P'li vekil bu açıklamayı neden yapmış olabilir?
Ya onu soracak olsa AK Parti milletvekili bir tanesi de çıkıp da Tayyip Erdoğan ee, ikinci peygamberdir diyor. Onu soracak olsa abuk subuk şey var. İkinci, o da saçma.
O da saçma.
Ne demek?
Öyle, öyle şey söylenir mi ya?
Böyle şey söylenmez tabii ki. Aynen öyle. İkinci peygamber demiş.
Hayır, yapmadığın bir şey niye söylüyor ki yani?
Ee, yağcılık olsun diye.
Ya da seçim geldi.
Aynen.
Sizce bir seçim yatırımı mı bu?
Bence söylenen yanlış bir söz. Çok saçma bir söz.
Peygamber soyundan geliyor olsa idi.
Ya peygamber soyundan gelmek o kadar kolay değil.
Vasıfları var değil mi onun?
Bir sürü, bir sürü. Öyle kolay değil.
Peki niye böyle bir açıklama yapıyor C H P'li vekil?
Bence son derece e, yanlış bir kelime. İş olsun diye söylenmiş bir şeydir.
Gündem oluşsun diye ya da.
Gündem oluşturmaya aynı.
Ya da dindar kesimi ki kendine yön-, yönlendirmek için.
Toplama, oylarını toplamaya da belki. Öyle de olabilir, evet.
Başka dert yok.
Yani üç oy üç oydur, bir oy bir oydur der.
Allah bereket versin misali.
Aynen öyle.
Yani <laughs> katılmıyorum tabii.
Katılıyor musun?
Yani katılmıyorum derken hani mümkün olan bir şey değil, değil mi? Mümkünatı yok.
Soruyoruz efendim biz, yani biz inanmadık. Bize çok inandırıcı gelmedi.
Evet canım. Yani biz pek olumlu siyasi şeylere bulaşmıyoruz ama ve lakin e, devlet büyüklerimizden de e, hiçbirinin e, böyle peygamber soyundan falan geldiğine inanmıyoruz.
Ama bunu açıklayan C H P'li Ankara Milletvekili Yıldırım Kaya. Diyor ki C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu peygamber soyundan geliyor. Umre'de de hüngür hüngür ağlamış efendim günahlarına.
<laughs> Yani tabii ki bu mümkün değil. Öyle peygamber soyundan gelen bir yöneticimiz olduğunu düşünmüyoruz dediğim gibi. Yani
Peki neden bu açıklamayı yapmış olabilir sizce?
e, ülkemizde din biraz e, siyasi e, kafalarda dolaşıyor. <laughs> Dolayısıyla buna seçim de yaklaştı. Herhalde bunun üzerine oynuyorlar. Ama e, akılcı bir mantık değil yani hani bu böyle bir açıklama. Kim yaptıysa bilmiyorum. Şu an sizden duydum ilk defa.
Dün gündemdeydi efendim. Dün bir numaralı gündem buydu. Ülkenin gündemi.
Gündemi, bizim gündemimiz spor, kitap.
Ne güzel.
Böyle, evet.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın. on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.